Bidat sahibi olan bir kimsenin çevresine karşı eğer davetçi bir bidatçıysa, insanları bid'atına davet eden bir kimse ise, kendi batıl olan bu fikriyatını çevresine yayıyor ise, onun vefat etmesiyle beraber insanlara zarar veren bir kanal kapanmış olur. Bu da def-i mefsedet kabilinden büyük bir fetihtir. Bu ifade mana olarak bu hadis-i şerifte manası kat'i ve doğrudur. Şöyle bakıldığı zaman bir bidat sahibinin davet etmiş olduğu bid'ate kapılıp da o kanaate zahip olanlar büyük bir zarara uğrarlar. O bidat kapısının, o davet kapısının kapanmasıyla insanlar oradan gelecek menfi etkiden kurtulmuş olacaklarından nice insanlar o zarara uğramaktan kurtulacakları için bu bir fetih kabul edilmiştir. Fakat bid'at nedir? Sahibi bid'at kime denir? Bid'at sahibi olmak ne demek olur? Bunu biraz konuşmakta fayda var. Evvela bid'atla alakalı yani Buhari Müslim'de de Kütüb-i Sitte'de de çok net hadis-i şerifler vardır. İmam Nevevi Hazretleri de rahmetullahi aleyh herkes ezberlesin diye kaleme aldığı kırk hadisinde bu rivayetlere yer vermiş. Aleyhissalatü vesselam buyurdular ki men ahdese fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve raddun. Kim bizim bu işimizde yani dinimizde dinimizden olmayan bir şey yani bid'at uydurursa, hurafe ihdas ederse fehuve raddun, o ihdas etmiş olduğu din ittihaz ettiği şey reddedilir, kabul edilmez. Men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve raddun. Kim bir amel yapar da bu yapmış olduğu amel bizim dinimize, getirdiğimiz şeriatimize uygun değil ise fehuve raddun, onun amel diye ortaya koyduğu şey o da reddedilir.